İlk yirmi binler için aylar önce bu yolculuğa başladın. İlk on binlerin hayalini kuruyorsun ama bir şeyde de haklısın. Sıkıldığının farkındayım. Yorulduğunun farkındayım. T Y T denen gıcık sınav yüzünden dalgalı bir denizde sürekli dalgalanır gibi bir aşağı bir yukarı inip çıktığından dolayı artık böyle kitap yüzü açmak istemediğinin farkındayım tayfam. Bu yaşadıkların o kadar normal ki, o kadar normal ki. Bakıyorum şöyle bütün öğrencilerime, zihnimi tarıyorum. Tam da bu aylarda neler hissettiler, neler düşündüler. Birçoğu hemen hemen benzer düşüncelerdeydi. Ama bir şeyi de çok iyi yaptılar. Ya da ben zorla yaptırdım. Yapacak bir şey yok. Neydi o zorla yaptırdım biliyor musun? A Y T'ye mükemmel şekilde önem vermek. Ama bu lafta değil ha, böyle işte önem veriyoruz canım falan filan değil. Zihnimizi T Y T'ye takmayarak A Y T'de derinleşe derinleşe gerekirse Mayıs on beşe kadar mükemmel şekilde A Y T kasarak, gerekirse bir Haziran'a kadar mükemmel şekilde A Y T kasarak biz bunu yaptık. Şimdi birazdan iki sınav sonucu açacağım sana. Yan yana koyacağız bu sınav sonuçlarını ve bir bakacağız. A Y T'nin gücü deyip duruyoruz ya hani, bunu sana sayılarla, rakamlarla ispatlayacağım. Ne olur beni çok çok iyi dinle. Ama önce güzel bir haberim var sana. Bu videomuzun destekçisi üç D yayınlarının önümüzdeki günlerde bir denemesi var yine. T Y T'ydi bir önceki, hatırlıyor musun? Duyurmuştum yine. Demiştim ki dört yüz binden fazla da böyle şey bekliyoruz, katılım bekliyoruz diye dört yüz yirmi altı bin civarında bir katılım gerçekleşmiş. Mükemmel bir sayı bu. Şimdi sırada T Y T A Y T beraber bir sınav var. Şunu diyebilirsin. Hocam ya, yani ben henüz o kadar kendimi hazır hissetmiyorum falan deme bana ne olur. Çünkü A Y T konumunu acilen görmeye çok ihtiyacımız var. Birazdan sınav sonuçlarını göstereyim sana. Var mı yok mu? Sen bir kez daha düşün bunu. Tamam ama lütfen bir şekilde gir. Başvurular şu an başladı. Sınav sekiz, dokuz, on, on bir Mart'ta. Bak giriyorsun işte yayınları nokta com'a teker teker isim, soyisim, telefon vesaire bütün bilgileri giriyorsun. Kendi şehrinde var mı, ilçende var mı buna bakıyorsun. Hatta bazı öğrencilerim bana şunu soruyor. Hocam diyor ben ilçede yaşıyorum diyor. Gitmeli miyim sizce? Hani doksan dakika, iki saat falan hani yol çekmeye değer mi diyor. Gözü kapalı evet diyorum, değer, lütfen gir diyorum. Niye olduğunu sınava gittiğinde göreceksin. Çünkü sınav deneyimini yaşamak senin için mükemmel olacak. Anlaştık mı? Şimdi hemen videomuza yeniden dönüyorum. Bak şimdi ekrana gelen şu sınav sonuçları iki bin yirmi üç Y K S'den alınmıştır. Bu iki güzel insanın önce T Y T'lerini kıyaslayacağız seninle. Tamam. Ve senden hemen burada bir isteğim var. Özellikle sayısal, eşit ağırlık, sözel değil hiç fark etmez. Başka hangi sıralamaları da kıyaslamamı istersin? Lütfen yorumlar kısmına detaylı bir şekilde yaz. Hiç çekinme ve bu video konseptinin devamlı gelmesini istersen de beğen butonuna mutlaka bir bas. Peki hadi gel bir bakalım. Bu iki güzel insan sayısalcı. Önce bugün sayısalcıları konuşacağız. İlerleyen videolarda talep gelirse diğerlerini konuşacağız. Türkçe. Buyurun. A öğrencimiz otuz beşe beş yapmış. Şuraya şöyle bir A yazalım mı? Alta iniyorum. Türkçe yirmi yediye yedi. Hocam.
Bu kadar açık ara fark yani dur bakalım daha devam var. Sosyal on dokuza bir, sosyal on üçe altı. Eyvah eyvah. İki sayısalcıdan bahsediyorum. Hatta şu an dinleyen eşit ağırlıkçı tayfam bu arkadaşların T Y T'lerini bir düşünsün bakalım. Hani kaçlarda olur diye ne olur çok iyi düşünsünler. Bak burada açık ara bir fark var mı? Var. Matematiğe geldim otuz yediye bir. Matematiğe geldim otuz beşe bir. Birbirine çok çok yakın. Fene geldim on dokuza sıfır. Fene geldim on beşe üç. Eyvah eyvah. Toplam netleri yazalım mı? yüz sekiz nokta yirmi beş olsa gerek. Hemen şuradan bakayım ki sizi yanlış bilgilendirmeyeyim. Evet, yüz sekiz nokta yirmi beş A öğrencimizin. Peki diğer arkadaşınki kaç? seksen beş nokta yetmiş beş. Farkın farkında mısınız? Yani burada ciddi bir fark var. Ama A Y T'yi görmeden sakın konuşmayın. Hadi gelin bir bakalım şöyle ikinci sayfaya hemen bir geçiyorum şöyle. Yani A Y T sayfasına. Buyurun. Önce matiklere bakalım mı? Tabii ki hocam, hemen gelelim şu matikleri bir görelim. Hadi gelin bakalım şöyle. Buyurun, matike otuz yedi üç. Bu kimindi? A öğrencimizin. B'ye geliyorum. otuz yediye iki. Hocam neredeyse hemen hemen aynı. Evet. Fiziklere bakalım. on dörde sıfır. Çok iyi fullemiş. Geçen seneki fizik önceki yıllara göre kolaydı tayfam. Hatta geçenlerde Utku diye bir öğrencimize video çekmiş, hatırlıyor musunuz? üç D'nin A Y T fiziğini çözünce parçaladım demişti fiziği. Hatırlarsınız inşallah onu. Buyurun on dörde sıfır. Bakın kafa kafaya gidiyor A Y T. Yani bir öncekinde Türkçe matematik o işler karışmıştı. Şuraya kadar hala aynı. Yani A öğrencisi hala açık ara önde. Kimyaya geldik. Buyurun ona üç. Kimyaya geldik. on üçe sıfır. Hocam ne var ki dokuz yirmi beş net, yani on üç net. Hani arada çok bir fark yok deme. Birazdan başka bir şey daha olacak. Biyoloji eyvah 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 eyvah. yediye altı. Aşağı bir iniyorum. Biyoloji on bire bir. Geçen yılın biyolojisi gerçekten zordu. Cidden zordu. Buradaki toplam netleri hemen yazalım mı? Bakın çok ilginç bir şeye doğru götürüyorum sizi. A öğrencimizin bu durumda toplam kaç neti oluştu biliyor musunuz? altmış beş net oluştu. Hemen B öğrencimizin netini de yazalım mı? Buyurun yetmiş dört nokta yirmi beş. Hocam şu an iyice bir heyecan arttı. Çünkü burada B öğrencisi dokuz yirmi beş önde. Diğerinde yirmi bir yirmi iki net geride. Ne olacak? Ama biliyorum ki aklına O B P takılanlar var değil mi? Hiç merak etmeyin. Gri Koç her şeyi hesaplar karşınıza çıkarır. Buyurun O B P'ler. Bu öğrencileri bulmak için hakikaten bayağı uğraştım bu arada. doksan iki nokta dokuz, doksan iki nokta iki. Bu A öğrencimiz, bu da B öğrencimiz. Hatta burada bir tık düşüklük de var ama çok ufak bir düşüklük. Şimdi soru. Hani yüz sekiz küsürler, seksen beş küsürler. Aradaki yaklaşık yirmi iki buçuk net farkı. Diğer tarafta dokuz Siz söyleyin. dokuz yüz yirmi beş net farkı. T Y T mi büyüktür A Y T mi? Şuraya kocaman bir küçüktür yazalım mı? Niye biliyor musunuz? Buyurun. Gelin sizi bir yere götüreyim. Buradaki güzel insanın, yani A öğrencimizin A Y T'den sonraki yani Y K S sonucu sayısal on dokuz bin sekiz yüz kırk iki. Bu güzel insanın kaç biliyor musunuz? on dokuz bin yedi yüz yetmiş sekiz. Ne yapacaksınız şimdi? Hadi bakalım. Bu A öğrencimiz de, bu da B öğrencimiz. Bir şeye daha dikkat çekmenizi istiyorum. T Y T'ye bir bakar mısınız? beş bin altı yüz doksan yedi. Aslında A öğrencisi yüz sekiz küsürle beş bin altı yüz doksan yedi. Açık ara fark normal. B öğrencisi yetmiş dört binlerde olmasına rağmen A Y T'yi on dokuz bin yedi yüz yetmiş sekiz ile üstteki güzel insanın önünde tamamlıyor. A Y T sözünü tutar, yani babalar sözünü tutar derken şaka yapmıyorum tayfam. Bu bir şaka değil. Bu bir realite. Ha hocam ya benim T Y T'm çok çok iyi ama o zaman ne yapacaksın biliyor musun? Bu T Y T ile ilk bine girenler var. A Y T'ne dikkat edeceksin. Ya da hocam benim T Y T'm kötü işte, yani seksenleri zor görüyorum falan filan. Bak buyur. A Y T'ne dikkat edeceksin. Çok iyi çalışacaksın. Yani iki taraf içinde çıkarılacak çok fazla sonuç var. Peki soru, sen şu an hangi durumdasın? Bak Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Dört sağlam ayımız var. Dört sağlam ay. Sakın şunu deme bana. Çalışamıyorum falan. Dinlen derim sana. Dinlen. Normal bu. Ben de bazen çalışamıyorum. Dinleniyorum. Kendime bir gün arıyorum. Yeniden toparlanıyorum. İkincisi, hocam benim O B P'm çok düşük ama. Geçenlerde Shorts'larda paylaştım. Sıfır matematikte sözel dokuz bin sözel üç bin shortsları var. Gir bak. Hocam doksan üç O B P'm var. Benim için ilk beş yüz hayal galiba falan. Deme öyle. Bak bunların da shortslarını paylaşacağım. Lütfen onları takip et. Bildirimlerini aç ne olur. Çünkü bundan sonraki süreç artık A Y T operasyonu süreci. Aralık ayında A Y T'ye başlayın dememin sebebi buydu. En geç Aralık bu arada. En geç o da. Artık başlayın demiştim. Hala başlamadım. Kendine güveniyorsan devam et. Hocam peki bütün bu A Y T'ler, bu dereceleri yapan gençler hepsi Mart'ta mı bitirdi A Y T'yi? Hepsi Şubat'ta mı bitirdi? Hayır. Mayıs on beşe dahi geldiğinde A Y T'sini tam anlamıyla bitiremeyen gençler vardı. bir Haziran'a kadar geldiğinde hala A Y T denemesi çözemedi, hala kaynaklarla uğraşan ama zor kaynaklar tabii, uğraşan gençler vardı. Bunlardan biri altı bine girdi, biri on bine girdi, biri sekiz bine girdi. Yani girdi sürekli, biz bunları gördük. Eşit ağırlıkta ilk beş binlerin içinde oldu. Sözelde ilk binlere doğru gitti. Ama tayfam A Y T'nin hakkını verdiler. Sen A Y T'nin hakkını veriyor musun tayfam? İnşallah veriyorsundur. Eğer veriyorsan o derece için yapacak çok şeyin var. Gittiğim bütün seminerlerde bunu anlatıyorum. Videolarımda bunları anlatıyorum. Bilerek ispatlamak istedim ki sana A Y T'nin peşini bırakma diye. Bana bazen seminerlerde öğrencilerim geliyor böyle. Hocam diyor işte yani T Y T yüzünden canım sıkkın, şöyle dalgalı böyle dalgalı. Tek bir soru soruyorum onlara. Cevap olarak hatta bunu soruyorum. A Y T'en kaç net? Nasıl bilmiyorsun?
Acilen A Y T denemeleri içinde gündemini, takvimine bir şeyler yazsan hiç fena olmaz. Anlaştık mı? Sana güveniyorum. En azından A Y T için mücadele edeceğine, söz vereceğini biliyorum tayfam. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Kendine çok çok iyi bak. Bol A Y T çalıştığın planların oluşması umuduyla. Güle güle.